Herkese merhaba polenlerim. Polenlerim, bugün Sevimli Aile bir videosu çektim. Ke- tabii ki de kendi kanalımda vi- yüklemedim. Bu arada artık bu kanal be- benim duyuru kanalım olacak. Birazdan göstereceğim kanalda. E, o kanalda e, Toca Boca kanalları, yük- Toca Boca videolar yükleyeceğim. E, Sevimli e, bu kanalda e, bir duyuru yükledim. Şurada bakın bu. Bu duyurum. Dedim yani ben e, Küçük Prenses'i artık çekmeyeceğim. Sevimli Aile diye bir film çekeceğim. O filmde de artık oynamayacağım. Burada oynayacağım diyorum. Ama oynamamaya karar verdim. Sonuçta bir film yapıyorum yapmıyorum. Ona bakıyorum. Yapıyorsamsa yani gerek yok. Orada demiştim ki ee, Sevimli Aile diye bir e, video atacağım demiştim zaten. E, hemen arkasından e, Sevimli Aile'ni çektiğim videoyu atacaktım. Tabii ben bu bir dakika. Tabii ben bu videoyu yüklemeden önce yapmamıştım. Yaptıktan sonra tam atacakken bir baktım günlük rutinim vardı. Onu da attım. Bunu da bu arada izleyebilirsiniz. Bunu da attım. Arkasından hemen Küçük Prens, e, bak Küçük Prenses, bak bu aklımda hep geliyor. E, Sevimli Aile atacaktım. Dedim dur dur ben ne yapıyorum? E, birkaç saat önce duyuru videosunu attım. Dedim gerçi yarın atayım. Evet, yarın atayım dedim ve bu kanalımda da duyuru yaptım. Artık bu kanalım benim duyuru videom olacak. Bu arada adı Lavinia Polen. Bu kanalda abone olmayı unutmayın ve be- bu duyuru videosuna da abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.